Evet, iyi günler arkadaşlar. Yarıçap yayınlarından e, geometrik kısmında e, ilk videomuzu çekmiştik. Doğruda açılar, paralellik gibi mevzularla alakalı sorular çözmüştük. Şimdi arkadaşlar ikinci kısımdayız. Yani üçgende açıyı, e, bunlarla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi ilk e, teoremimiz ve ispatımıza bir bakalım. Gerçi biz bunları sınıfta çözmüştük. Ben burada biraz daha kuralları verip soruları çözme üzerine gideceğim. Ama ilk teoremimiz olduğu için şöyle gösterelim. Üçgenin iç açıları toplamı arkadaşlar neymiş? Hemen şöyle yüz seksen dereceymiş. Neden? Şimdi arkadaşlar biz şöyle B C'ye paralel olacak şekilde bir D E doğru parçası çizersek bakın böyle. Ne olur arkadaşlar? Z'den dolayı burası beta, burası beta, burası teta, burası da teta olmuş olur. Peki bunun zaten tamamı yüz seksen derece olduğu için alfa, beta ve teta ne olmuş olur arkadaşlar? yüz seksen derece olmuş olur. Peki bu bilgiyi verdik. Şimdi gelelim e, sorularımızı kullanmaya. E, seksen artı altmış artı x ne olmak zorunda? yüz seksen. Buradan arkadaşlar yüz kırk artı x yüz seksen, bakın sıfırdan alır gibi işlemlerimizi adım adım yapıyoruz. Cevabımız ne geldi? kırk gelmiş oldu. Geldik ikinci sorumuza bakın. Ne diyor? Burada bir oran verilmiş. iki tane B A C, üç tane A B C'ye, o da eşittir altı A C B eşittir. Şimdi arkadaşlar biz bu oranı şöyle kendimiz verebiliriz. Nasıl? Ben buraya alfa dersem altı alfa olur. üç ile neyi çarparsam altı alfa olur. Burası arkadaşlar iki alfa. Burası da o zaman üç alfa olmuş olur. B A C ortadaki A olduğu için burası üç alfa. A B C ortada B olduğu için burası iki alfa. A C B arkadaşlar ortada C olduğu için burası da alfa olmuş oldu. Sonra üç alfa, iki alfa ve alfa, yani toplamları yüz seksen derece olduğu için altı tane alfa yüz seksen derece olacak. Her tarafı arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın alfanın yanındaki sayıya bölüyoruz. Bakın bunlar gitti. Alfa eşittir yüz seksen altıya böldüm, otuz bulmuş oldum. Peki bana sorulan ne? A B C. Bakın A B C dediği yer şurası, yani iki alfa. O da ne olur arkadaşlar? iki kere otuz altmış derece olmuş olur. Geldik diğer bir sorumuza. Şimdi arkadaşlar ben bunu şekil üzerinde direkt göstereceğim. Bakın doksan, yirmi ne oldu? yüz on derece oldu. Bakın şurası doksan ve yirmi toplamları ne oldu arkadaşlar? yüz on derece olmuş oldu. O zaman buranın ne olması lazım? yüz seksen olması için yetmiş olması lazım. O halde arkadaşlar burası ne olacakmış? yetmiş derece. Peki C açısı iki x artı yirmi eşittir yetmiş olacak ise iki x karşıya attım. elli kaldı. Her tarafı ikiye böldüm bakın gene. Ne oldu? ikiler gitti arkadaşlar. X buradan elli bölü ikiden yirmi beş gelmiş oldu.
<clears throat> Pardon. Şimdi dördüncü sorumuza gelelim. Ne diyor bana arkadaşlar? Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri dört, beş, altı ile orantılı. Bakın aynı mantık. Şöyle orantıyı bu sefer sayı, yani şu sorumuzla bakın şuradaki sorumuzla aynı soru. Sadece sözel olarak vermiş. Şimdi A B C demiş diyelim. Şu şekilde bir üçgenimiz var. Daha sonrasında işte mesela buraya dört alfa diyelim. Burası beş alfa. Burası da altı alfa. Çünkü oran dediği için. Ben dört alfayı, beş alfayı ve altı alfayı yazıp yüz seksene tamamlayarak sorumu çözebilirim. on, on beş alfa eşittir yüz seksen olmuş oldu. Şimdi geldik arkadaşlar bunu bölmeye. İşte yüz sekseni on beşe böleceğiz. Şöyle on beşe böleceğiz. on beşe böleceğiz. on beşler gitti arkadaşlar. Alfa eşittir. Kaç defa var? bir, on beş, otuz, on iki. Alfayı on iki bulduk. Peki sorulan soru ne? En büyük açı. Arkadaşlar en büyük açı en büyük sayıyla orantılı. Yani altı alfadır. E, altı alfa buradan ne gelecek? altı kere on iki o da eşittir yetmiş iki olmuş olacak. Evet, geldik e, dış açılara. Dış açılar toplamı arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. İspatını sınıfta yapmıştık zaten. Tekrardan burada zaman kaybetmemek adına geçeceğim. Sorular üzerinden e, pratik yapalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki kısımda yapabiliriz. Zaten şunu biliyoruz. Hocam yüz kırk, yüz yirmi bakın. İlk önce dış açılar toplamından gidelim. yüz yirmi artı x eşittir üç yüz altmış olmak zorundadır. Peki ben bunları topladım. iki yüz altmış artı x eşittir üç yüz altmış. Karşıya attık arkadaşlar. Buradan x ne oldu? yüz olmuş oldu. Pardon, yüz demiş. Alfa demiş soruda. Biz de alfa diye düzeltelim bunu hemen. Şöyle alfa yüz olmuş oldu. Veya hocam ben burayı ne oldu? Doğru açı olduğu için ilk videomda göstermiştim. Burası altmış olur. Burası hocam kırk olur. Burası o zaman ne olacak arkadaşlar? seksen. E burası seksen ise burası ne olacak? yüz şeklinde de yapabilirim. Mesela bakın bu soruda buradan y'nin kesinlikle kırk olduğunu görebiliyorum. Evet hocam. Buranın kesinlikle otuz olduğunu görebiliyorum. Evet hocam. yetmiş. Buranın yüz on olduğunu, buranın da yetmiş olduğunu görebiliyorum. Ya da dış açılar toplamından direkt x artı yüz kırk artı yüz elli eşittir üç yüz altmış. X artı iki yüz doksan eşittir üç yüz altmış. X buradan arkadaşlar karşıya attığımızda yetmiş oluyor. Yani büyük sayılarla uğraşmak istemiyorsam ilk bu maviyle yazdığım şekilde yapabilirim. Peki geldik diğer bir sorumuza. Üçüncü sorumuzdayız. Bana diyor ki alfa ile teta toplamı kaçtır? Arkadaşlar artık uzatmayacağım. Zaten olayı öğrendik. yirmi beş ise yüz seksenden çıkardığımda alfayı kesinlikle bulabilirim. Ne olur arkadaşlar? yüz elli beş olur.
Daha sonrasında yirmi beş, doksan arkadaşlar şurası yüz seksenden e, çıkaracağız. Doğru mu? doksan. doksandan yirmi beş çıkardım bir daha. yetmiş, altmış beş oluyor. Yani yüz seksen tamamlamam için buranın altmış beş olması lazım. E, teta'yı da gene yüz seksenden altmış beşi e, çıkararak bulacağız. Yani o da eşittir yüz on beş olmuş olacak. Alfa ile beta toplamı yüz elli beş ve yüz on beş toplamını istiyor. Bakın alfa ve beta. E, o zaman on elde var bir yedi, iki yüz yetmiş cevabı olmuş olur. Geldik diğer bir sorumuza. A B C üçgeninin en büyük iç açısı kaçtır? E şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hiç uğraşmayalım. Yani dış açıyla. kırk. Burası altmış. altmış kırk daha yüz. Burası ne yapar? seksen. Demek ki en büyük iç açımız neymiş arkadaşlar? seksenmiş. Bakın hiç uğraşmadım. Geldik diğer bir sorumuza. Verilenlere göre K L M kaçtır? Hmm. Şimdi mesela burada arkadaşlar dış açıdan yapmak daha rahat. Çünkü öbür türlü yüz seksen eksi on iki A, yüz seksen eksi on üç A çok karışık olacak. Böyle tür durumlarda arkadaşlar bakın on iki A, on üç A ve on bir alfa yazdık. Taraf tarafa topladım. Kaç tane var? beş, altı, otuz altı alfa. Yani arkadaşlar buranın, buranın ve buranın toplamı otuz altı alfaymış. Peki dış açı üç yüz altmışa eşit olduğundan her tarafı otuz altıya bölersem alfa ne olur? on olmuş olur. Soru bana ne soruyor? K L M. K L M. Yani şurayı soruyor arkadaşlar. Peki ben buraya on bulduğum için burası on bir alfa ya yüz on olur. E yüz seksenden çıkarsam da burayı ne bulurum? yetmiş bulurum. Evet, bunu çokça kullanıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız ben dedim ki ispatını da yapmıştık. Burada bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının ölçüsünün toplamına eşittir demiştik. Yani şu kısım alfa ile şey pardon B ile C'nin toplamına eşit. Bakın ben bunu soru üzerinde direkt göstereceğim mantığını. Normalde bu soruyu yapmaya kalksak ne yaparız? kırk, altmış beş doğru mu? Burayı buluruz. yüz seksenden çıkarırız. Bir daha yüz seksenden çıkarırız. Burayı buluruz. Adam sana diyor ki bunu yapma diyor. Direkt şunu yapabilirsin diyor. Buradaki kırk ile buradaki altmış beşi topla. Bu boşluğun yanındaki dış açıyı görüyorsun. Bakın. Bunun toplamına eşit. kırk ile altmış beşi topladığımda ne oluyor? yüz beş. Bu kadar. Bu kadar basit. Evet. O halde mesela elli ile iki alfa eksi onun toplamı nereye eşit olacak arkadaşlar? yüz altmışa. Hemen yazıyorum bakın. elli artı iki alfa eksi onun toplamı yüz altmışa eşit olacak. iki iç açı bakın. iki iç açı bir dış açıya, kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Uzun olsun diye söyleyerek söyledim, yazmadım.
Yani benden bunu çözmemi istiyor. Hemen çözüyorum. iki alfa elli eksi on artı kırk yapar. Bu tarafta karşıya atarız. iki alfa yüz yirmi yapar. Her tarafı ikiye böldük. Bakın altmış yapar. Bu kadar. Geldik bakın üçüncü sorumuzu gösterelim. Ne diyor? Bir önceki sorunun aynısını ben normal bulmuştum. Bak bunu şöyle yapabiliriz diyor. Direkt hiç uğraşmayalım. Bak aynı soru. Şu yirmi beş ile şuradaki doksan kendisine komşu olmayan neye eşit? Teta eşit. Yani doksan artı yirmi beş eşittir sana yüz on beş. Bu kadar. Bunu bulalım. Arkadaşlar <clears throat> burada açıortay gösterilmiş. Bunu da öğreneceğiz bir sonraki videomuzda ama zaten ortaokuldan bildiğimiz bir şey. O yüzden rahatlıkla bu soruyu çözebiliriz. Burası seksen olur. seksen, doksan, burası on olur. Açıortay demek iki tane eş açı demek. Yani burası da on olur. Şimdi ben bunu şöyle on bu üçgen ve bu üçgen iki iç açı bir dış açı eşitten burayı yüz on bulabilirim. Ya da yüz on hocam burası zaten yetmiş olur. Gene yüz seksenden çıkarıp burayı da bulabilirim. Geldik bu soruyu çözmeye. Bakın. elli otuz dört. Şu ikisinin toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit olduğundan burası seksen dört. Yani y ne olacak arkadaşlar? seksen dört. Güzel, bunu bulduk. Peki hocam şu e, açıortayı bulabilir miyim? Evet. yüz seksenden seksen dördü çıkaracağız. yüz yetmiş altı ikiye böleceğiz. sekiz, on altı, on altı, seksen sekiz mi oluyor? Yani burası seksen sekiz, burası da seksen sekiz. seksen sekiz, otuz dört. Ee, ama ben şuradan yapmak istiyorum. Bakın burası seksen sekiz. Gene iki iç açı. elli ile seksen sekizin toplamı burayı verir. Yani ne yapar? yüz otuz sekiz yapar bakın. elli ile seksen sekizi topladık. X buradan ne gelecek arkadaşlar? yüz otuz sekiz. Y buradan ne geldi? seksen dört. Bana neyi soruyor? X eksi Y'yi soruyor. Çıkardım dört. on üçten sekiz çıktı. elli dört olmuş oldu. A on dört diyor. Neye? Bir yerde işlem hatası yaptık mı diye kendime. Aa bir dakika ya. seksen seksen olur mu? Saçmalama. Şu zaten toplamı yüz seksen olacak. Sorry. Ben yanlış yaptım. Gene işlem hatası yaptım. Sorry. Hemen şurayı düzeltiyorum. Evet, benim biraz toplama çıkarma çalışmam lazımmış. Onu anladık bu videoda. Burası seksen dört olduğunu bulduk. yüz seksenden seksen dört çıkaracağız dedik. on yediden arkadaşlar ee, şurası hemen yapıyorum. Bir onluk aldık. altı. on yediden sekiz çıktık. doksan altı arkadaşlar. Okey okey. Sonra ikiye böldüm. Ne yapar? kırk sekiz yapar. Yani burası seksen sekiz değil de kırk sekiz olacaktı. Sorry. O zaman burası değişir. İşler karıştı. Dur. Ya karışmadı. Sadece işlem hatası yaptım. Onu düzelttim. Okey. Şimdi kırk sekiz ile ellinin toplamı burayı verecek. Bakın x dediğimiz şey kırk sekiz artı elli olduğu için doksan sekiz oldu. Gördünüz mü?
Benden x eksi y'yi soruyordu. doksan sekizden y'de seksen dört çıkarırsak on dört olmuş olur. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Kalem ucu diyorlar buna arkadaşlar. Şöyle bir şey. A, B ve C'nin toplamı bu x'i veriyor. Peki bunu ben sınıfta göstermiştim. İki iç açı bir dış açıdan. Bakın burası A, B ise şunu uzattığımız zaman burası ne oluyordu? A artı B. E bu iç açı, bu iç açı, bu da dış açı ise burası A artı B artı C olmuş oluyordu. Zaten ben bunu çözmüştüm. O zaman direkt bunu yapalım. Pratiklik olsun. X dediğimiz şey kırk sekiz, otuz iki ve yirmi dördün toplamına eşit. kırk sekizden otuz ikiyi topladım. elli, seksen, seksen, yirmi daha yüz, yüz dört mü yapıyor? yüz dört yapıyor. Doğru. Okey. Geldik ikinci sorumuza. Bana diyor ki x kaç derecedir? Bakalım. Buraya altmış vermiş mi? Evet hocam. Buraya kaç olur? yüz yirmi. E, elli, otuz beş artı x kaça eşittir? yüz yirmiye. seksen beş artı x yüz yirmiye. X buradan karşıya attım. Kaç kaldı arkadaşlar? kırk, otuz beş mi? Demek ki neymiş? otuz beşmiş. Bakalım işlem hatası yapmayalım da. Evet doğru. E bunu arkadaşlar aynı mantık bakın. dört x, x ve iki x toplayacağız. dört x, x, iki x. Şuradaki yüz on iki sayısına eşit. altı, yedi tane x yapar. yüz on iki. Bunu bölme yapacağım şimdi. Her tarafı yediye böldüğümüzü varsayarsak yediler gider. Ee, bir defa var yedi, dört, kırk iki, on altı. X kaçmış? on altı. Ama bana neyi soruyor? A'yı soruyor. Yani dört A. O zaman burası dört kere on altıdan altmış dört yapmış olur. Bakalım doğru. Geldik bu soruyu çözmeye. Aynı mantık üç alfa, dört alfa, yirmi. üç alfa, dört alfa artı yirmi eşittir dokuz alfaya. yedi tane alfa artı yirmi dokuz alfa. Burada arkadaşlar ne yapıyorum? yedi alfayı karşıya atıyorum. yirmi o zaman ne olmuş oluyor? iki tane alfa olmuş oluyor. Yani bir tane alfa on olmuş oluyor. Bunu yazdık. Sorulan soru B A C yani üç tane alfa. O zaman üç kere ondan cevap otuz olmuş oldu. Evet geldik. <clears throat> Ne diyor? Tartışıyoruz sorularına. Şimdi ben bunu ne diyor? Diğer açıların ölçülerini yazınız diyor. Ya bunu geçiyorum arkadaşlar. Burada doğru kuralların işte doğru ya da yanlış olduğu vesaire bunları zaman kaybetmek istemiyorum. Ee, o kısmı siz yaparsınız zaten. Ee, biz biraz daha pratik yapmak adına bu testi de çözüp bitirelim. Video çok uzamasın. Zaten kolay konu. Hocam ben bunu topluyorum. Hemen artık direkt yapıyorum bakın. dört beş daha A, dokuz, üç daha on iki, yani on iki tane x eşittir ne oldu? İç açılar toplamı yüz seksen. Her tarafı on ikiye böldük. Bakın. on ikiye böl. on ikiye böl. Bunlar gitti. Bir defa on iki, altmış, on beş. Demek ki x neymiş? on beş. A'yı soruyor. A dediğin şey senin <clears throat> dört alfa, yani şey dört x. dört çarpı on beşten de cevabım ne gelecek arkadaşlar? altmış. Evet, geldik diğer sorumuzu çözmeye. Bakın burası doksan derece. doksan. Burası ne olur? altmış. Artık üçgenim şöyle oldu. X altmış, kırk beş. E, buraya ne kalır arkadaşlar? Şununla şunun toplamı zaten yüz beş. O zaman burası ne olacak? yüz seksen olması için yetmiş beş oldu. Geldik bunu çözmeye. altmış beş, kırk, otuz açıları verilmiş. C A D. C A D. Yani şuradaki yer soruluyor. E tamam hocam. Ben burayı mesela bilmiyorum. X diyelim. Ne olur? A açısı X artı kırk oldu. E burası altmış beş oldu. Burası otuz oldu. Toplam yüz seksen değil mi iç açılar toplamı? Topladım. X artı yüz, yüz otuz, yüz otuz beş. yüz seksen oldu. Karşıya attım. X buradan ne geldi arkadaşlar? kırk beş geldi. C A D dediğimiz şey yani X kırk beşmiş. Geldik dördüncü sorumuza. Hemen onu da çözelim. İki iç açı bir dış açı eşit olduğu için yedi x neyle neyin toplamına eşit? iki x ile ellinin toplamına. Karşıya attık. beş tane x elli olmuş oldu. E beş tane x elli ise bir tane x on oldu. Peki sorulan soru ne? B A C nedir? Yani şurası soruluyor arkadaşlar. Şimdi iki çarpı ondan burası yirmi. Bunu biliyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı da yüz seksen, elli, yirmi daha yetmiş. Burası ne oldu? yüz on olmuş oldu. İşaretlemedik değil mi? Dur işaretleyelim. Hocam altmış beş, kırk beş üçgen iç açılar toplamı yüz seksen. Burası kaç olur? Ee, ne olur? yetmiş, elli, yüz on. Burası ne olur? yetmiş oldu. İç ters açıdan ilk videoda öğrenmiştik. yetmiş, yetmiş, doksan, yüz seksen olması için buranın ne olması lazım? yirmi. E hocam ne diyor? Teta kaçtır? Ha, alfa, beta ve teta iki yüz kırktır demiş. Tamam. Şimdi gençler bunu nasıl yapabiliriz? <clears throat> Yani yapmasını yaparız da daha kolay olarak nasıl yaparız diye düşündüğümüzde şunu e, yapabiliriz diye düşünüyorum. Burası yüz seksen eksi teta değil mi? Evet hocam, yüz seksen eksi teta. Peki alfa, beta yüz seksen eksi teta'nın toplamı üç yüz altmış derece değil mi? Neden? Bakın.
Burası, burası ve burası dış açı ya, ondan dolayı arkadaşlar, tamam mı? E, o zaman burası yüz sekseni karşıya atarsak alfa, beta, eksi teta eşittir ne oldu? yüz seksen oldu. Şöyle bir şey bulduk. E ben bunu taraf tarafa yazarsam alfa, beta, e, eksi teta eşittir yüz seksen. Taraf tarafa toplarsam iki alfa, iki beta. Tetalar birbirini götürdü. Ne oldu arkadaşlar? iki yüz kırktan yüz seksen çıkarsa altmış. O zaman bir tane alfa ile bir tane beta'nın toplamı yarısı yapar. otuz. E hocam ben zaten alfa artı beta'nın ne olduğunu biliyorum. otuz. Pardon, taraf tarafa topladık. Ee, şurayı yanlış attım. Gene hesaplama işlemi. yüz seksen ile iki yüz kırkı toplayacağım. Ben çıkarma yapmışım. Pardon. Taraf tarafa topladım dedim. sıfır. dört, sekiz daha on iki elde var bir. iki, bir daha üç elde var bir. dört yüz yirmi. Heh. Alfa ile beta'nın toplamı ne olur o zaman? Bunun yarısı iki yüz on olmuş olur. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar biz zaten şunu biliyoruz. Alfa, beta işte artı teta zaten sorunun başında iki yüz kırk verilmiş. Bunun iki yüz on olduğunu şimdi buldum. Otomatikman bu da ne olacak arkadaşlar? otuz derece olmuş olacak. Çünkü iki yüz kırk yapması lazım. Geldik diğer bir soruya. İki iç açı bir dış açı eşit olduğundan dolayı dört x, iki x daha altı x eşittir yüz yirmi. X buradan yirmi geldi. Basit bir soru, geçiyorum. Burası altmış. Burası elli. Peki burası ne olur? yüz seksen olması için altmış elli daha yüz on. Burası yetmiş oldu. Artık büyük üçgene bakacağım. Yani x yetmiş. Burası da yetmiş. yüz kırk. Geriye yüz seksen olması için buranın kırk olması kalıyor. Bunu da bulmuş olduk. Evet, e, buraya alfa dersem iki kere alfa iki alfa olur. B C D dediğimiz şey iki alfaymış. B A D dediğimiz şey alfaymış. E, biz kalem ucundan biliyoruz zaten. kırk artı alfa artı otuz iki alfaya eşit. Buradan yetmiş artı alfa eşittir iki alfa eşit. Karşıya attım arkadaşlar. yetmiş eşittir alfa olmuş oldu. B C D'yi soruyor. B C D sorduğu soru şurası, yani iki alfa. Hemen buraya ne yazacağız arkadaşlar? iki çarpı yetmişten cevabım yüz kırk olmuş oldu. Evet, geldik onuncu sorumuza. Hemen şöyle açıyorum. Burası altmış dört, burası doksan derece, burası kaç? E, üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, bunu biliyoruz. Burası e, yüz seksen olması için arkadaşlar ne olması lazım? yirmi altı olması lazım. Çünkü yirmi altı altmış dördü toplarsam doksan olur. E, doksan da var, yüz seksen yapar. Cevap yirmi altı. Basit. Burası altmış. Artık hızlandım görüyorsunuz. Burası otuz oldu. E, açı ortay olduğu için burası da otuz oldu. Ben şöyle hiç uğraşmıyorum hocam. otuz lan şu yüz yirminin toplamı dış açıya eşit. Yani burası ne olacak? otuz artı yüz yirmiden cevap yüz elli olmuş oldu. Geldik bu soruyu bulmaya. Hemen şöyle biraz daha büyütelim.
Hocam yetmiş, yirmi alfa istiyor benden. Şöyle. Burası yüz elli olacağı aşikar. Doğru mu? Evet. Peki burası yüz elli, yirmi daha. Burası ne olur? Ee, otuz olur. Şöyle. Doğru mu? Şu şekilde. O zaman burası da otuz olur. Burası zaten yüz on olur. yüz on, otuz daha yüz kırk. Burası da ne olur arkadaşlar? kırk mı olur? Nerede bir ayarda işlem hatası yaptık. Bir dakika. Şöyle biraz daha büyütelim. Heh. Şimdi arkadaşlar tamam. Burası otuz ya. Burası yirmi ya. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? on olacak. Çünkü on ile yirminin toplamı dış açı. iki iç açı bir dış açı. Burası on oldu. Tamam. on. Burası ne olacak? altmış. Çünkü yetmiş yapması için. Ya da buradan yüz on ile gelin siz. Burayı da bulup tek tek de uzun uzun yapabiliriz. Evet. E, bu videoda burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, videoda geometrik şekiller temamızın üçgende yardımcı elemanlar konusuna geçeceğiz. Yani kenar ortay, açıortay, yükseklik gibi kavramları konuşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.